Programlarımızı yazarken içerisinde çeşitli matematiksel ifadeler yazarız ve bazı zamanda çeşitli şartlara göre çeşitli kararlar verip farklı kodları çalıştırmamız gerekebilir. Bu noktada bool diye adlandırdığımız bir mantıksal veri tipi devreye girmektedir. Şimdi bool dediğimiz şey true ya da false değerinden birini alabilen bir değer tipidir diyelim. Daha önce int'leri, işte float değerleri, ondalıklı değerleri, bunları öğrenmiştik veya metin değerleri öğrenmiştik. Şimdi bir de bunlara ilave olarak bool diye bir veri tipimiz var. Şimdi hemen bir tane örnek yapalım. Örnek üzerinde göstereyim ben size. Buraya karşılaştırma diyelim. Karşılaştırma operatörleri diyeyim. Şimdi bool dediğimiz şey true ya da false değerini içeren bir değerdir. Bunu ekrana bastıralım. True doğru demek, false da yanlış demek. Günlük hayatımızda da zaten çeşitli kararlar verdiğimizde true ya da false şeklinde bir karar veriyoruz. Ya olumludur ya olumsuzdur. Aynı şekilde bilgisayarda da true veya false var. Şimdi bir değişkene true değerini atayabiliyoruz. Mesela karar diyelim buna. Karar diyelim. Mesela true olsun. Bunu da karar diyelim. Şunu da silelim. Bir de bunun yanına şöyle tipine bakalım. Kararın tipine. Kontrol S dedim. Sağ tuşa bastım. Çalıştırdım. Görüldüğü gibi kararın içerisinde true değeri var. Doğru değeri var. Ve bunun bu değişkenin tipi de görüldüğü gibi bool sınıfından gelmekte. Evet, mantıksal bir değer tipi olduğunu görüyoruz. Bir de false var. Aynı şekilde. Görüldüğü gibi o da bool sınıfından geliyor. Şimdi peki bu değişken dediğimiz gibi çeşitli karar mekanizmalarında kullanılan bir değer tipidir. Şimdi gelelim asıl konumuza, karşılaştırma operatörlerine. Günlük hayatımızda da biz çeşitli karşılaştırmalar yaparız. İşte bu bundan büyük müdür veya bu bundan küçük müdür, bu buna eşit midir, değil midir, İşte büyük ya da eşit midir gibi. Aynı şekilde programlarımızı yazarken de bu operatörlerin aynısını kullanabiliyoruz. Hemen operatörlerimizi görelim. Bunu siliyorum. Operatörümüz şu şekilde: eşit eşit, bu eşit, eşittir. Eşit değilse bu.
Bir tane büyüktür var. Bir tane küçüktür. Büyük ya da eşittirimiz var. Bir de küçük ya da eşittirimiz var. Şimdi bu operatörlerin soluna sağına değerler geliyor ve operatör belirtilen işlemi yapıyor. Bize geriye true ya da false şeklinde bir değer döndürüyor. Bu operatörlerin amacı bu. Bu yüzden karşılaştırma operatörleri denmektedir. Hemen örnekle görelim bunu. Print. Mesela beş eşit eşit dört. Eşit midir? beş dörde değil. O zaman bize false değerini verecek. Eğer doğru olmuş olsaydı true değerini alırdık. Çalıştıralım. Kontrol S ve run diyelim. Görüldüğü gibi bize false değerini verdi. Eğer buraya iki tarafta beş olmuş olsaydı beş eşit midir beş? Evet. O zaman bize görüldüğü gibi true değerini verecekti. Aynı şekilde buraya işte eşit değildir beş eşit değildir beş. Çalıştıralım, görelim şartımızın sonucunu. Görüldüğü gibi false değerini vermekte. Çünkü beş beşe eşittir ama ben bunu yapmış olsaydım altı eşittir beş. O zaman bize true değerini verecekti. Aynı şekilde diğerleri altı büyüktür beş doğru. altı küçüktür altı küçüktür beş yanlış. Büyük eşittir çalıştıralım. True. beş olmuş olsaydı burası yine bize true değerini verecekti. beş beşten büyük değil ama eşit olduğundan dolayı true değerini veriyor. Aynı şekilde şunu şu şekilde yaptığımızda küçük eşittir. Yine true değerini al- alacağız. beş beşten küçük değil fakat eşittir. Fakat ben burayı mesela yedi yapmış olsaydım o zaman bize false değerini verecekti. Karşılaştırma operatörleri de bu şekilde bu şekildedir. Bu operatörleri, bu karşılaştırma mantığını birkaç ders sonra öğreneceğimiz if deyimimiz var. O deyimimizde kullanarak işte programlarımızda çeşitli kararlar alırken kullanacağız.